Merhaba arkadaşlar. Bugün de kısmet olursa geldim yine bahçemdeyim. E, kontrol ettim, baktım işte sağa sola filan. Yapılacak işler filan varsa biraz ufak tefek onları yapmaya çalıştım. Yarın kısmet olursa buraya şey gelecek. E, kamera aldım ben bahçeme. Bu arka tarafa buradan hakim bir şekilde bir kamera kurulacak. Zaten kamera geldi, hepsi geldi. Burada takan ustaya verdim. O yarın, bugün telefon açacak, yarın için gelecek. Güzelce yerini filan tespit ettik nereye takacağımızın. Çift kamera, birisi sabit, birisi 360 derece dönüyor. Yani telefonuma bir şey olduğu zaman hemen sesten şeyden uyarı yapıyor. O anda ben ister burada olurum, ister İzmir'de olurum fark etmiyor. Telefonumdan hemen açıyorum ve tespit ediyorum canlı canlı o 360 derece kamerayla efendim. Ve kameraların içinde mikrofon sistemi var. Oradan uyarı yapabiliyorum o kişiye. Uyarı yapmadan direkt emniyete arayıp suçüstü yakalattırabiliyorum. Öyle yani bir olay olursa, şey olursa. Yani bu tip şeyler işte Allah hayırlı günlerde kullanmayı nasip etsin. Sonuçta bizimki bir tedbir. Sonuçta önemli olan tedbirden sonra tevekkül Allah'a. Sonuçta her şey Allah'ın elinde. Onun için de Allah kimseye zarar ziyan verdirmesin. Huzur içinde herkes kendi bahçesinde filan mutlu olsun diyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.